Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bu videomuzda hangi bireysel emeklilik fonu daha iyi sorusunun cevabını arayacağız sizlerle birlikte. Ama öncesinde de dün toplulukta yazdığım gibi Garanti Emeklilikteki bireysel emeklilik sözleşmemizde bir değişiklik yapmıştık fon seçiminde. Bunu topluluk bölümünden dün akşam duyurmuştuk. Şimdi de videoyla nasıl bir değişiklik yaptığımızı ve neden yaptığımızı irdeleyelim ama öncesinde bir kanala bakalım. Bildiğiniz gibi bizler bu kanalda sadece bireysel emeklilik konuşuyoruz. Bireysel emeklilik sözleşmelerimizi daha güçlü hale getirmek için neler yapabiliriz? Bunlarla alakalı videoları yayınlıyoruz. Bunun haricinde de bireysel emeklilik fonlarının günlük getirilerini Instagram ve Twitter sayfalarımızda grafik olarak paylaşıyoruz dedikten sonra konumuza dönelim. Evet, dünkü değişiklik nasıl bir değişiklikti? Ona bakalım. Şu anda sözleşmemiz esasında stabil gidiyor. Rakam olarak çok fazla bir artış ya da azalış olmadığı için yeni bir güncelleme de yapmadık video anlamında uzun zamandır. Şu anda 93.776 lirada gözüküyoruz. Buraya yatırdığımız toplam rakam da 25.000 lirayı buldu. Fakat bu 25.000 liranın 18.000 TL'si sadece son 2 yıl içerisinde yapıldı. Bu sözleşmede ben şu anda 6. yılımdayım. Yani ilk 4 yıl çok küçük bir rakam. Sonraki 2 yıl görece biraz daha artırdığımız bir rakamı yatırmışız. Ve şu anda da devlet katkısıyla beraber 93.776 liralara gelmiş bulunuyoruz. Şimdi dün nasıl bir değişiklik yaptık buna bakalım. Bildiğiniz gibi bu sözleşmede %40'a, yani %40 hisse senedi, %60 altın fonundaydık. Biz burada bir değişiklik yaptık ve burada şu anda dün yaptığımız değişiklik henüz geçerli hale gelmedi. Yani alım ve satımları tamamlanmadı. Valör sürelerini bekliyoruz bildiğimiz gibi bu değişikliklerde. Şu anda hisse senedi fonumuzun payını %70'e çıkardık. Altın payını da %30'a düşürmüş durumdayım. Peki bunu neden yaptım? Açıkçası altın fiyatındaki beklentim bir miktar azaldı. Muhtemelen yine yukarı yönlü altın güçlü kalacaktır. Düşeceğini kesinlikle düşünmüyorum kısa vadede. Fakat hisse senedi tarafında daha cazip fırsatların olduğunu ve hisse senedi piyasasının en azından yaz ayları boyunca yukarıyı zorlayacağını düşündüğümden dolayı ağırlığı o tarafa çektim ama %30'luk bir altın pozisyonumu da hala koruyorum. Şu anda da bildiğiniz gibi 12 değişiklik hakkımız var. Benim şu anda 5 tane değişiklik hakkım kaldı. Bu son yaptığım değişiklikten sonra bu sene içerisinde. Ocak ayında tekrar, yani 1 Ocak olduğunda 12 tane hakkım olacak. Tabii ki buradaki gösterdiğim şey sizler için bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece sizlere bir örnek olması açısından bunu gösteriyorum. %70 hisse senedi, %30 da altında bulunuyoruz. Eğer piyasalarda çok büyük majör bir değişiklik olmazsa bu şekilde de devam edeceğimi söyleyebilirim. Genel itibariyle bu şekildeydi. Burada bir de çok sorulan fon dağılım değişikliğini yaparken şu seçenekler çıkıyor karşımıza. Birikim için, katkı payı için, birikim ya da katkı payı için hangisini seçmeliyiz diye. Burada otomatik olarak birikim artı katkı payı için diye geliyor zaten. Belki farklı sözleşmeli şirketlerde farklı olabilir. Birikim artı katkı payını seçmemiz daha doğru. Neden? Çünkü burada bizim mevcutta birikmiş bir paramız var ve bu parayı biz değerlendirip bunun da gücünden yararlanmamız için birikimde bulunan paramızı, yani işte az önce gördüğünüz 80 bin liraya yakın parayı benim bu fonlara geçirerek onların gücünden, yani paranın bileşik getirisinden yararlanmam gerektiği için sizler de fon dağılım değişikliğinizde bu şekilde seçebilirsiniz dedikten sonra artık bireysel emeklilik fonlarına bakalım. Şimdi bireysel emeklilik fonu alırken gönüllü ya da otomatik katılım tarafının farklı olduğunu biliyoruz. Otomatik katılım tarafında daha çok değişken fonlar var. Fakat gönüllü tarafta bir sürü fon seçeneğimiz var. Burada size bir kolaylık olması açısından BES Fon Getirileri sitesinden şöyle fon çeşitlerine, emeklilik fon çeşitlerine bir bakalım istedim. Bakın burada hisse senedi fonları var. Nedir bunlar? Bizim hem Türkiye'deki hisse senedi fonlarına, piyasalarına, hisse senetlerine yatırım yapan fonlar ya da yabancı hisse senetlerine yatırım yapan fonların adı hisse senedi fonu olarak geçiyor. Kıymetli madenler dediği altın ya da gümüş gibi fonlara yatırım yapıyor. Burada bir hatırlatma, otomatik katılım tarafında kıymetli madenler fonları, yani kıymetli maden pozisyonları bulunuyor ama doğrudan altın fonu bulamıyorsunuz. Gönüllü BES'te altın olarak geçiyor. Değişken fonlar ise siz bu fonlara geçtiğinizde piyasadaki koşullara göre fon yöneticilerinin belirlediği bir aralıkta oluyor. Yani isterlerse hisse senedi alıyorlar, isterlerse kıymetli madenler altın alıyorlar, isterlerse de faize, repoya koyabiliyorlar ya da yabancı hisse senetlerine gidebiliyorlar. Borçlanma araçlarına, eurobondlara yatırım yapabiliyorlar. Dolayısıyla değişken fonların yatırım portföyü çok daha geniş. Şu şekilde kurguyu düşünmeniz lazım. Hisse senedi fonunun yöneticisinin hisse senedinden başka gidebileceği bir yer yok. Yani büyük oranda hisse senedinde bulunmak zorunda. Piyasalardaki koşullar çok zor da olsa, kolay da olsa, yani hisse senedi piyasaları düşüyor da olsa hisse senedinden başka gidecek bir tarafı yok. Ama değişken fondaki yönetici isterse hisse senedinden çıkıp altına geçebilir. Altından çıkıp borçlanma araçlarına geçebilir.
Çeşitli seçenekleri, enstrümanları elinde var. Katılım fonu dediğimiz faiz hassasiyeti bulunan yatırımcılar için ayrılan katılım fonları. Bunların içerisinde de hisse senedi ve altın olarak ayrışabiliyor. Karma fonlarda dediğimiz gibi esnek fonlar ve farklı şekilde yatırımlar yapabiliyorlar. Borçlanma araçları devlet tahvilleri ya da eurobondlara yatırım yapıyor. Özellikle faizlerin yüksek olduğu dönemlerde faiz getirisinden yararlanmaya çalışıyorlar. Başlangıç endeks fonları ve para piyasası fonları ise bireysel emeklilik tarafındaki fonlarda riski en az olan ama en az da getiriye sahip olan fonlar oluyor. Genellikle faiz üzerinden, yani gecelik faiz, repo ya da mevduat üzerinden getiriyi amaçlıyorlar. Sizler burada tercihinizi yaparken neye göre yapacaksınız? Eğer bu bizim sayfalarımızı takip ediyorsanız zaten sürekli oralardan bir bilgi edineceksinizdir ve kendinize göre bir pozisyon alırsınız. Ama diyorsanız ki benim bununla uğraşacak vaktim yok, vakit de ayırmak istemiyorum. Değişken fonlar sizin için yerinde olacaktır. Ya da uzun vadeli yatırım yaptığınızı düşünüyorsanız bireysel emeklilik bildiğiniz gibi en az 10 yıl olmak zorunda. 10 yıldan sonra anlaşılıyor sistemin ne olduğu, ne anlama geldiği. Burada da hisse senedi fonu alıp unutabilirsiniz. İnanın 10 yıl sonra çok çok iyi yerlere gelirsiniz. Daha önceki videolarımızdan ve tecrübelerimizden de ortaya koymuştuk. Altın fonları ve hisse senedi fonlarının uzun vadede 20 yıllık perspektiflerde çok ciddi getiriler sağladığı yatırımcılarına ortadaydı. Şimdi Tefas tarafından birkaç fona bakıp bitirelim. 5 yıllık portföylerde burada mesela birinci sırada 5 yılda 1522 getirmiş. Yani 15'e katlamış Signa'ya ait bir otomatik katılım değişken fonu. İkinci sırada misalen en çok getiren ikinci fonda hisse senedi fonu. Bunun yanında değişken fonlar var yine. Değişken fonlar özellikle otomatik katılım tarafında ortaya çıkıyor. Ciddi getiriler var. Buralardan kendiniz için doğru olanı seçebilirsiniz ama buradaki mantık her zaman söylüyoruz. Uzun vadeli yatırım. Bizlerin, yani benim burada garanti emeklilikte yaptığım gibi 2-3 aylık periyotlarla sizler bu değişiklikleri yapmak istemeyebilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Açıkçası ben de çok değişiklik yapmayı seven biri değilim. Fakat konjektür çok net olduğu zaman bu değişiklikleri yapmazsak önümüzdeki getiriden oluyoruz. Şöyle ki seçimden önce hepimiz şunu biliyorduk. Seçimden sonra doların artacağı barizdi. Dolayısıyla o pozisyonda altın tutmamak ya da dövize endeksli bir fonda olmamak çok büyük hata olacaktı. Biz de orada bulunduk ve o getiriyi elde ettik. Şimdi farklı bir beklenti içerisindeyiz. Belki gerçekleşecektir, belki gerçekleşmeyecektir ama uzun vadede bireysel emeklilikte hisse senedi fonları ve altın fonları kesinlikle ama kesinlikle kazandıracaktır. Otomatik katılım tarafında da lütfen agresif değişken fonlardan uzak durmayın. Özellikle BEFAS fonlarından dilediğinizi seçip unutabilirsiniz. Önemli olan aydan aya katkı paylarınızı ödemek, enflasyon yükseldikçe katkı payınızda enflasyon oranında iyileştirme yapmak ve bunu en az 10 yıl yapmak bireysel emekliliğin ne demek olduğunu size çok rahat bir biçimde gösterecektir. Şimdilik bu kadardı. Lütfen sormak istediklerinizi yorum bölümüne yazın. Oradan birlikte konuşalım, istişare edelim. Ben bu video için şimdilik teşekkür ediyorum. Sağ olun.